Arkadaşlar bizim burada boya yapılıyor ve şu anda yağmur yağıyor. Arkadaşlar bu nasıl bir yağmurdur? Sesleri duyabiliyor musunuz? Yani şuradan görebiliyor musunuz? Arkadaşlar bakın şurada ne kadar görebiliyorsunuz ama şurada benim parmağımın üstünde çok fena yağıyor. Hayatımda gördüğüm en şiddetli yağmur olmayabilir ama çok, yani çok yağıyor. Camı kapatmayı unutmuşum. Aralık camı. Bir de arkadaşlar burada biraz boya. Abo, sel götürüyor bizim yerlere. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ilk önce değil. Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor, lapa lapa yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor, lapa lapa yağmur yağıyor. Ağaçlar, yollar, çatılar yağmurlu oluyor. Damla doruk deniz ya yağmuru izliyor. Arkadaşlar aralarında sanki kar da yağıyor. Ben gerçekten bu aralar kara taktım. Sizce aralarında kar yağıyor mudur? Arkadaşlar bence yağıyor. Ben görürüm o noktaları. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Size çok hoşçakalın.